Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Daha giriş yapmadan oyun başladı. Ee, Roblox'ta Stumble Guys oynuyoruz. Bu oyun ben e, önceden oynamıyordum ama yeni buldum. Aşırı güzel bence. Neyse hadi oyun başladı zaten. Girişim yapamadan direkt oyun başladı. Ben normalde de Stumble Guys'ı seven biriyim. Hop şöyle atlayalım. Hemen şuradan hız ver, hız ver. Hız ver. Hop şuraya atlayalım. Buradan böyle. Koş koş. Hop. Hop. Stumble Guys güzel oyun ya. Yani Fall Guys'ın telefonu hali diyebilirsiniz. Biraz daha anlatayım ama olsun. Evet, oyunu bitirdik. Kaç winim var benim? Benim toplam olarak on dört winim var. En fazla win olan benim. Bence fazla. Hmm, karakterimi değiştirsem mi ki? Bir oyun olan şunlardan değiştireyim ya. Hadi, hadi ya, her oyundan farklı bir şey yap. Neydi? Farklı bir karakterle gireyim. İlk karakterden başlıyorum. Nasıl karakter ya? Abi bu ne? Hmm, ne seçelim? Lost Temple. Çoğunluk Humble seçmiş ama. Lost Temple olsun ya. Aynen Humble'a gitti. Ice Age'den. Yok, Humble Humble. Ay Humble demişim. Ben Lost Temple'ı oyunum, oyunumu kullanacağım ama Humble seçildi. Bir de karakterimi değiştirmeyeceğim ya. Güzel olmuyor. Koş koş. Hop atla. Bir daha atla. Hemen şöyle. Hop hop. Hemen atladık. Bence Humble kolay ya. Hem de aşırı kolay. Dedikten sonra düşüyordum. Bakayım arkamda, arkamda kimse var mı? Yok. Ve on beşinci win. Yeah. Onun hiç şey yok mu? Ha. Full Robux var ya. Bir de başkalarını izleyebiliyoruz. Ne? Aa doğru. Üf üf. Neyse ben bir reset atayım. Karakterim yok oldu. Karakterim yerin dibine girdi. Ne oynayalım? Lava Rush. Lava Rush. Lava Rush. Banana banana. Lava Rush. Lava Rush. Kuyruğu. Lava Rush'ı ben seviyorum ya. Hani bazen çok zorlanıyorum yapmakta ama seviyorum yine.
Şu oylama da çok fazla ekranı kaplıyor ya. Aha başladı. Koş. Hop. Hop tamam. Hop tamam. Buraya atladım. Buradan buraya çok iyi gidiyoruz. Hem de çok aşırı iyi gidiyoruz, aşırı. Koş koş. Hadi. Birinci ben olacağım. Birinci ben olacağım. Lav yükseliyor. Ben buraya geçeyim de buradan top çıkmasın. Buraya atlayabilir miyim ki? Ah! Hayır. Keşke yapmayaydım. Şuradan gideceğim ben. Koş. Koş. Abi ben bir hile. Benden daha önde kişiler var bu arada. Koş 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 koş. Ne hile yapması kardeşim? Ben hile yapmam. Hop buradan şöyle. Haritanın full dışından gidiyorum. Bu arada birinci ben olamadım zaten. Adam geçti gördüm. Buradan nereye atlayacağız? Buradan buraya atlayacağız. Buradan şuraya, buradan da böyle. Güzel. Ben oradan geçmeyeceğim. Ben böyle geçeceğim. Oha. Herkesin bir. Şu, şu arkadaş dışında herkesin bir. Yani herkesin dediğim dört kişinin bir. iki kişinin beş. Yani en yüksek benim işte ya. En yüksek ben kazanmışım. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Ee, eğer ki üç like gelirse bu videoya, bir sonraki videoda Doors oynay Doors veya farklı bir oyun oynayacağım. Haberiniz olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Stumble Guys, yani Roblox'taki Stumble Guys güzel mi değil mi onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi oyunumuz başlıyor. Diyeceğim de Super Strike mi çıkıyor? Ice Age olsun. Yani farklı bir harita. Normalde hep blok taş seçerlerdi ama şimdi blok taş fazla seçilmiyor. Oy kayıyorum. Buradan buraya. Buradan buraya. Koş koş koş. Ya geç. Koş. Koş. Bunlar da güzel upgrade'ler geliyor. Bu bana. Ya fırlatmıyor mu bunlar? Hayır. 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 Birim. Güzel. Ben niye ağlıyorum ki? Çünkü kralı. Kralı ver. Uy uy. Bir oyun kazandım, bir havalara girdim. Hop hop. Ben ne yapıyorum ya?
Hop. Hop. A, nasıl? Ben düşmek oradan. Ben. Me. What? What dedin gülüm? Ben düşmüyorum. Düşmüyorum. Hı. Ya ilk ne seçiliyor? Ice Age. Laser Track olsun bari ya. Aynı şey olmasın. Ha, Laser Track seçiliyor mu? Hayır ya, yine Ice Age. Abi ha, Laser Track. Son saniye kadar değiştirecek değil mi ya? Yok, değişmedi. Laser Track. Yeah. Laser Track kolay ya. Laser Track aşırı kolay. Aşırının aşırısı. Ucuz kenarı atlayabilir miyiz ya? Bilmiyorum da atlanır gibi. Ciddiyim. Şöyle kısa olan bir yerden. Sanki. Hoppala. Hoppala. One zero text. Uy uy. Hoppala hoppala. Çok kolay ya. Aşırı basit. Basitin de basiti. Basit olduğu kadar basit. Basitin basitinin basiti. Hmm, ne olsun? Up and down. Up and down. Up and down olsun ya. Hadi be. Yok, jungle çıkıyor. Şu abi jungle da kolay bu arada ya. Şu oylama, ben oy verdim ya. Önüne çekilse. Bence bu oylamayı, oylamayı bize oy verdikten sonra çekilmeli, yani çekmeliler. Sadece yukarıda istersek aç, yani açabilmeliyiz. Çünkü ekranı çok fazla kaplıyor. Hemen şuradan şöyle. Ben normal Stumble Guys'ta da böyle yapıyordum. Jungle'da diyeceğim de önüme adam geçti. Hayır. Geçtim onu. Aa, solumda biri var bembeyaz. Koş. Koş. Koş koş koş. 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 Ya bilmiyorum. Aynı anda geçtik. İsmi ne bunun? İsmi ne kardeş? Diacile gibi bir şey. D ile başlıyor. Ha, Diacile sıfır. Bu arada beyaz değilmiş. Sana hayvan gösteriyor yani bir hayvana benzemiş karakter ama hangi hayvan bilmiyorum. Allah Allah.
Haydi bakalım. Hmm. Up and down, up and down. Up and down. Up and down. Hop hop. Bak buraya atlayıp buradan geçemiyor. <laughs> Olmadı be. Şurada maç yapabiliyoruz. Hadi maç yapalım. Koş koş koş. Koş. Çekil elimden. Hayır, birinci ben olacağım. Koş. Koş. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Hayır. Hadi. Oha. Şu yeşil şeylerin üstünden yürüdüm. Koş koş. Abi ya. Yes. Ama galiba birinci olamadım. Hop. on dört on yedi. Güzel. Son bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Ne olsun son oyunumuzda? Blok taş olsun bari. Blok taş kolay oluyordu ama. Olsun, farklı bir oyun olsun. Ice Age olmasın ya. Jungle da olmasın. Oynadığımız oyunlar olmasın. Mesela Lost Temple oynamadık. Honey Drop. Honey Drop seçildi. Honey Drop'u görmedim bile ben. Aslında ben niye öyle yapıyorum ki? Böyle yapayım. Ben kız. Hop tamam. Böyle. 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 Ben böyle böyle kullanıyorum valla. Hop buradan buraya. Buradan buraya. Ben birinci olacağım ya. Aslında bunda kazanma olmuyor. Bunda direkt herkes aşağı düşüyorlar en sonunda. Kazanma sayılmıyor. Bak aşağı düştüm. Hadi son bir oyun daha ya. Son olarak ne olsun? Abi blok taş olsun ya. Blok taş olmayacak muhtemelen. Ne olsun o zaman? O zaman Super Slide olsun bari. En sevdiğim oyun. Stumble Guys'ta. Aha. Hoppala. Hoppala.
Bak ben de bir şey diyeceğim, ben niye yerden gidiyorum? Ben uçak değil miyim? Havadan gitmem lazım benim. Koş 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 koş. Hop zıpla. Koş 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 koş. Koş koş. Atla. Roblox'ta Stumble Guys kolay oluyor ya. Ama yine eğlenceli arkadaşınla falan oynadığında. Uy. Koş koş. Hop. Hop. Ve ee, heh. Tamam, kazandım. Evet, videomuz buraya kadardı. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Stumble Roblox'taki Stumble Guys'ı sevdiniz mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve e, Roblox'ta sıradaki videoda hangi oyunu oynayayım? Onu da yazmayı unutmayın. üç like gelirse Roblox'un yeni bölümü gelecek.